Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle 18.000 kupa oluyoruz ve mega kutu açıyoruz. Ve bazı şeylerle işte mega kutu açıyoruz. 18.000 kupa olup ve sürprizim de var. Mr. P. Sürprizim bu. 2-3 gün önce çıkardım. Hemen 500 kupa yaptım. Yani Mr. P sayesinde direkt 18.000 kupa oldum bu sezon. Çıkmasaydı bu sezon olamazdım büyük ihtimal. Bir dahaki sezonda 18.500'ü bulacağım çünkü karakterlerimin çok çok sezonda bu sezon bayağı kupa düşmeyeceğim için az kupa düşeceğim bu sezon. Karakterlerim hep 550'nin sınırında bıraktım. 550 yapmadım. Bunların hepsini önümüzdeki sezon 600 yapmaya çalışacağım. Hepsini değil de yani deneyeceğim. Rosa ile olacağız ya da Tara da olabilir. Ya da Rosa yapalım ya. Bakalım. Mr. P mi yapsak? Ya da arkadaşlar Mr. P ile 18.000 kupa olalım. Bu arada arkadaşlar mesela kutudan 6 yazamaz. Çünkü hesabımda max olmayan, yani güç puanı çıkabilecek olan sadece bir karakter var. O da Mr. P. Yani Mr. P'ye çıkıyor sadece güç puanı. O yüzden mesela 2 yazarsa ben 6 yazdı olarak yazacağım videonun başına. Çünkü sadece Mr. P max değil. Yani güç puanı gerekiyor Mr. P'ye. Yani 6, 2 yazdı yazarsam kimse gelmez diyor. 6 yazması lazım sonuçta bir şey çıkması için. 2 yazdı sanarlar. Saçmalık derler. Gelmezler falan. O yüzden arkadaşlar 6 yazarsa eğer inşallah. Ay 2 yazarsa inşallah 6 yazdı diye koyacağım videoya. Şimdi 6 yazar belki. Videonun başlığında 6 yazıyor varsa kutudan bir şey çıkmıştır demek yani. Şurayı kıralım, rahatsız ediyor beni ya. Şunu da kır. Bu arada arkadaşlar oldu 18.000. Şu Barley bizi öldürür. Barley bizi öldürür. Birinci olmak istiyor muyum? İstemiyorum aslında. Gerek yok. Mr. P'de hemen 500 yaptım arkadaşlar. Hızlı bir şekilde. Bu şu an bana yaklaşarak hayatının hatasını yaptı. Şu küçük yardımcıları, yardımcı reis onların adı. Ben yardımcı reis diyorum. Şimdi niye geri döndün sen? Akılsız. Küçük şey. Yardımcı reis akılsızlık yapıyor bazen arkadaşlar. Bak şimdi geri geliyor.
Şimdi sen diye direkt de dalmak istemiyorum. Alabilir. Küçük yardımcıyı öldürteyim mi? Küçük yardımcı öldürecek ya. Küçük yardımcıya salacağım, o öldürsün. 18.000 kupa oluyoruz kardeş. Küçük yardımcı sayesinde olmadık da demeyiz yani. Şöyle ölsün mü ya? Ölsün ölsün. Aslında bir tane vururum diye düşündüm. Ama adam ikincisine daldı. Evet arkadaşlar, 18.007 kupa. Şöyle ses efektlerini açalım bir. 18.000 kupa. Görüyorsunuz. Dın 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 dın. 1 2. Ya da durun, hemen açmayacağım arkadaşlar. O totem yapalım. Mr. P'yi bir döndürelim şöyle. Hop hop. Dönen Mr. P ve 3 2 1. Bismillahirrahmanirrahim. Bir yazdı. Çok güzel. Çok güzel. Yani istesem yazmaz. Arkadaşlar hiçbir şey çıkmadı. Ama ben videonun başlığına gene de mega kutu yazdım. Oha falan yapacağım. Birileri yazsın diye. Mr. P 6. seviye yaptım. Oh yeah. Çok güzel. Arkadaşlar kupa kasayım mı bu sezon ya? Yoksa PUBG mi oynasam? Bence ben bu sezon daha oynamayayım. 3 gün falan Brawl Stars oynamayayım. Full PUBG oynayayım 3 gün. Rank kasayım PUBG'de. Güzel. 18.000 kupa olduk arkadaşlar. Boru değil. 19.000 olacağız. 20.000 olacağız. Ve sonu geldiğinde 30.000 olacağız. 30.000 kupa olmak da zor aslında. Hayra da kupa kasıyor. Dün baktığımda Nita'sı 650 kupaydı. Şimdi 800. Hayra bir dahaki sezon dünya birincisi olacak. Öyle dedi. 45.000 kupa yaparak hem de. Arkadaşlar videonun burada sonuna gelelim. 18.000 kupa olduk. Mega kutumuzu açtık. Beklediğimiz gibi hiçbir şey çıkmadı. Leon yapacağım ben. Ben ne olursa olsun Leon yapıyorum. Crow çıksa bile birazcık Crow olarak tutarım. Yani bir iki gün. Sonra gene Leon yaparım. Çünkü ben hep Leon yapıyorum yani. Leon beni temsil ediyor gibi bir şey. Mr. P'yi yükselttik bu videoda. Mortis var. Mortis yukarıdaydı. Aynen. Mortis'i de 8 yaptım. 9 yapacağım. Sonra Poco'yu bir de Penny'yi yapacağım. Sırada şu üçü var. Ama Mr. P'yi yükseltiyorum nedense. Ama sırada Poco, Mr. yok Poco, Mortis bir de Penny var. Çünkü onları 8 yaptım. Brock'la da 25 rütbe yapmayacaktık. Gitti. Hayal oldu. Evet arkadaşlar, videonun burada sonuna gelelim. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Abone olun arkadaşlar. Hiç abone gelmiyor. 74 abonede kaldık. 100 abonede çok güzel bir çekiliş yapacağım. Arkadaşlar görüşürüz. Bay bay.